Green Chef'ten herkese merhaba sevgili dostlar. Evet, ilk başta bir T20 alacağım. Onun için para biriktiriyorum. Görevler yapıyordum. Efe'cim neredesin? Senin araba nerede? Abi bana kim vuruyor? Ya bu adam Aylaş mudur? Aylaş mudur? Aa, Pegasus çağırıyor beni. Yok. Abi T20'yi alalım. Bu bir görev arkadaşlar. 20 bin dolar falan veriyor. Hard yapıyoruz. Görevlerin hepsi hard'tır bundan sonra. Ufak ufak bu görevler böyle part part gelecektir. Ben süreceğim arabayı. Okey, okey. Okey. No, no. O, no, o bu değil. Bu değil ki lan. Bu oğlum Zentorno. Ha, lan oğlum T20. Şu arabaya yakından şöyle bakalım nasıl ama. Efsane bir duruş şekli var ya. Köpek balığı gibi aynı mübarek. Bin kardeşim bin. Şeyi aç abi. Radar aç. Nasıl gideceğimi. Allah'ım nazara değdi. Nazar değdi. Abi 2 milyon doları çizdirdik. Alacağım abi, alacağım. Hop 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 hop. Çizdin mi? Tamam hadi bakalım bir makas. Oo abi bu uçuyor ya abi. Abi bu uçuyor resmen. Aha bak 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 tamam. Bak onu geçeceğim. Oğlum artistik yapma. Onda ne var? Zentorno mu vardı? Salak çarptı, görüyor musun? Fakir arabası. Bizim bak 2 milyon dolar arabamız var. Evet. Abi abi abi. Abi sinyal ver sinyal. Allah'ın sopası yok ki, dövesi var. Döveseyim döveyim. Abi dur aman Allah. Abi gaz basamıyorum ki kardeşim. Uçuyor lan bu araba. Oh, oh my god. Felaket kaçıyor ya. Ama buna 2 milyon dolar ya. Şimdi sevgili kardeşlerim yazmış. Abi ille de alın diyor. T20 değil mi bu? Progen T20 galiba. Al diyor bunu. Bakalım şimdi. Allah'ım. Ay, ana. Ne haber Efe? <laughs> Bak görüyor musun? Neyse olur öyle. Ama güzelmiş ya. Güzel kaçıyor. Ama Zentorno'ya ben alıştığım için ondaki viraja falan gerçekten çok güzel. Bunun viraja bakalım. Şimdi izle bakayım. Yok abi şey yapamıyorum, yönlendiremiyorum. Çok zor. Ya ısınmam lazım. Alıştıktan sonra olur gibi geliyor bana ya. Yapma lan. Abi ya buna ya abi bu araba 2 milyon dolar nasıl verelim ya? Vallahi billahi bu araba 2 milyon dolar çok para ya. Ya benim Zentorno tamam güzel hızlı kaçıyor da abi virajlara falan. Ya ben viraja fren basmıyorum, tamam fren gaz yapıyorum hafif. Yetiyor zaten. Abi biz buraya balıklama geldik, böyle yanlış yaptık. Tamam neyse. Tamam neyse hallederiz şimdi.
Of Allah'ım, kaç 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 kaç. Kaç kaç. Hadi be helikopter ne işe? Destina stop hadi okey. Destina. Destiny bizim bayan da bu. Nerede bayan abi? Lan bayan nereye gitti? Go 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 go. Abi Destiny yok ki orada. Ha, neyse dur şimdi. Gel biz hallederiz, gel iki Türk burayı halleder ya. Onlara itibar etmeyelim. Onları yarı yolda bırakır. Şimdi şu tırı alacağız, tamam mı? Tır almamız gerekiyor. Hemen şu tırı. Aman ona atma, ona ateş yok. Ona yok, ona ateş değil, ona ateş değil. Şuna abi bir dakika. Şu şeyi almam. Beni kolla, beni kolla, kolla beni, beni kolla. Kolla beni. Bunu almamız gerekiyor çünkü bu sıkıntı. Destiny hadi okey, hadi Destiny yatma, yatma. Uyumaya mı geldin kardeşim? Oğlum vurdu lan biri bana. Felaket vurdu. Of canım gitti lan. Oy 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 canım gitti. Kolla beni, kolla beni. Kolla beni. Okey, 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 okey. Destina, Destina, Destina. Nerede oğlum bu kadın? Okey, go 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 go. Hadi aferin kızım sana. Aferin kızım. Aferin kızım. Hadi. Bin bin Efe'cim bin. Okey. <clears throat> Adamsınız be. <laughs> Adamsınız. Bas. Kim bindi? Hadi Desni. Desni hadi go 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 Desni go. Aa süpersin, tamam. Abi para ya. Görev boşuna silah atıyoruz. Bomba atıyoruz. Para gidiyor. Para basmıyoruz, burası şirket değil. La bu görev de hoşuma gidiyor ya. Buradan uçağı alıyorsun. Gidiyorsun o tarafa falan. Gayet güzel. Bir de ekip mi bulsak var ya, 4 kişi, 6 kişi veya var ya, neler yaparız ya. Bak arkadaşlar burada kaç 1.2 milyon var. Aynen. Bir ya az kaldı. 1 milyon dolar kaldı T20 almam için. Onu aldıktan sonra onu biraz modifiye falan yaparım da ufak tefek yerlerini rütuşlarız. Oğlum bu kadın inşallah bu şeyi düşürmez. Siz söyleyin. Vallahi billahi ya. Söverim. <laughs> Kaydı durdurur söverim. Şimdi dur bakalım ne olacak.
Oy, uçağa baksana, askeri uçak ya. Eskiden tamam mı? Orada tank var. Tankları kaldırdılar. Anladın mı? O tankları kaldırmak zorunda kaldılar. Çünkü abi alamıyoruz tank. Adam bizi resmen indiriyordu tankla. Bir de düşün yani tank yok bu görevde. Biraz görevi yumuşatmışlar. Ama ya tankı nereye indireceksin ki tankı? Oğlum bu kadın fantezi yapıyor lan. Oğlum üzerimize fantezi yapma Desti, bak ayıp oluyor. Adam gibi bir sürü bak. Daha bizim çok paramız lazım. Karı hakikaten üzerimize fantezi yapıyor lan. Baksana sıfıra sıfır girmeye çalışıyor. Vah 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 vah. La ayakları aç, ayakları. Oğlum ayakları aç lan lan lan. Oğlum ayak ayak. Oğlum. <laughs> Lan tekerlekleri açsana. Lan tekerlek. Aa işte. Allah'ım ya, manyak karı. İndiriyor öyle. Patlatacak. La indir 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 indir, korkma. Biraz sola, biraz sola. Lan oğlum karı panik yaptı la. Ha aferin. Okey okey. Okey. Tamam. Okey. Aferin sana. Aferin sana. Benim karakteri ayarlamam lazım ona. Dur bakayım. Aa baksana yana bak. Tipine bak. Soytar ona. Bak harekete bak. Onu al bir yerine. <laughs> Oğlum orta parmak gösterdi lan bana. <laughs> Disney. Disney. Aa sorry. Disney bize şey gösteriyor abi. Orta parmak gösteriyor. 15.000 dolar aldık ve gayet güzel oldu. Böyle etkinlik yapalım arkadaşlar. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayınız. Daha böyle ufak ufak bölümler var. Biz daha banka soyması veya diğer bölümleri yapmadık. Onu da söyleyeyim. Onlar uzun sürüyor. Bir saatlik falan sürüyor. Onları böyle yarım saatlik yapacağım. Bunlar ara ara görevleri verilen görevler. Bu ara ara olan görevleri size böyle kısa kısa 10 dakika 10 dakika 15 dakika 15 dakika gibi böyle vereceğim. Ondan sonraki serilerde böyle biraz 30 dakikaya çıkacak. Tabii o biraz bir saat sürecek de belki iki part birden yaparız. Bak hard yapalım abi. Şu mermileri dolduralım. Tamam. Destin. Abi Destin erkek ismi değil mi ya? Ama bu bir şey oyun ismi galiba değil mi? Destin. Tamam oyun abi. Oyun. Aynen. Baksana abi karakteri. Hadi hadi okey. Bas bas start yap. Mini tek giymiş giydirmişler bunu. Kafasını gözünü kıracağım.
Abi şu Black Tiger'in level'ı düşükmüş ha. Neyse. T20'yi biraz sürelim arkadaşlar. Bu T20'yi alacağım. Az kaldı. Bir haftaya kalmaz o T20'yi alırım. Onu aldıktan sonra da bakalım ne olacak. Neredesin abi, bizim T20 nerede? Abi şu T20'ye baksana ya. Bunu yeşil yapsak nasıl olur? Yeşil olacak ya. Tamam bakalım ya. Burada görevi biz açıyoruz ya arkadaşlar. Adminlik bizde oluyor ya, bende oluyor. Ben açıyorum. Hani istediğimi atarım, istediğimi ona oynatmam. Böyle bir özellik var. Onun için biz açıyoruz. Diğerleri biraz şımarık. Onlarla uğraşmak da zor oluyor. Tamam.
Get out. You're not allowed here.
Aa! Lanet olası, lanet olası duygularım. T20'yi gördüm. Elim ayağım titredi kardeşim. Ne yapabilirim başka? T20, ah T20. Ah T20. Sorry, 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 sorry. Disney, sorry. Thank you, thank you. Ya orada yok. O arabayı almana gerek yok da. Oradan şeye gidiyorsun. Tepeye çıkıyorsun. Orada kilidi kırıyorsun. Sonra bir daha geliyor. O şekilde de oluyor. Aynen aynen o görev zaten, evet. Uzun ama bu görev. Evet sevgili dostlar, burada sonlandıralım. Bir dahaki içerik yarın gelecek. Bundan sonra her gün bir video. Garanti. Ha, çekmesem bile kendimi çekerim. <laughs> Abi bu bir espriydi. <laughs> Çekmesem bile kendimi çekerim ya. Tamam. Sevgili dostlar, sizleri seviyorum. Like atmayı, yorum yapmayı lütfen, paylaşmayı lütfen unutmayınız. Eğer kanalıma yardımcı olmak istiyorsanız bu en güzel avantajlar. Evet şuradan abi biz ne yaptık ki? Ara nerede? Ara sokak?
Hey, you're not allowed here.
Dur gelme. Silah çıkar, silah çıkar, silah çıkarma dur. Selam vereceğim. Selamünaleyküm.
Cocksucker. Are you
Selam verdim, almadım. Ben de sıkarım. Dat. Memati baş gibi. Aha Memati. Öleceğiz lan, öldük lan öldük. Yok daha in ondan, in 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 in. Sürmene gerek yok. İn. İn, sürmene gerek yok, gel. Orada çanta vardı. O çantayı almamız gerekiyordu ondan.
Evet, buradan gidelim böyle. Aman okey okey. Abi nereden çıktım be? Of. Gördün mü hareketi? <laughs> Abi T20'ye ısınmam lazım derken. Oh my god. Oh my god. T20'ye ısınmamız gerekiyor ama. Aman. Bu görev de hoşuma gidiyor ya. Bu görevi ayrıyetten bir daha çekerim arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Ayrıyetten çekerim. Daha iyi olur. Ama bu T20 gerçekten ya ısınamadım daha T20 ama baksana abi. Topla. Bir de sen buna şey yaptın mı? Modifiye falan yaptın mı? Motorunu güçlendirdin mi? Tekerini falan filan. Yaptın mı her şeyini? Ya turboyu falan takmış buna ya. Abi 2 milyon doların turbo taksan ne olur ki onu anlamadım zaten. Adam zaten 2 milyon dolar. Buradan da şöyle bitirelim bakalım, döndürelim. Aferin size. Aferin size. Okey Destina, thank you. Lan şu bayana hayran kaldım ha. Çok güzel saldırıyor. Okey tatlım, okey tatlım. Stop. Okey, bana bırak, ben yaparım burayı. Okey, okey, okey. Hadi be abicim, daha ne bekliyorsun? Yanıyorum lan. Yanıyorum ha. Vallahi yanıyorum. Hemen şurayı yapalım. 42, 42 çabuk abi. 42 neredesin? 42. 42 neredesin? Bulamıyorum lan. Abi dakikam az. O 50 saniye var. Abi 42 15, 42 15, 42 15, 42 15 buldum lan, buldum lan, gördüm lan. Bu olmaz. 42 15 olacak. Allah be var ya, yok abi. Aha buldum. Vallahi buldum. Ah! Güzel. Şimdi 1 2 3 4.